Mevcut yaşantımdan çok sıkıldım. Kaşları açma vaktim geldi demektir. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Var ya, yarım saattir o videoyu çekeceğim diye çok uzun bekledi, bayağı uzun bekledi. Bakalım. Sarı mı olacağız, turuncu mu olacağız? Size de şöyle göstereyim. Yani sarı oldu gibi. Güzel sarı oldu. Değil mi? Orada da öyle mi görünüyor? Güzel oldu kız. Tripodu niye tutuyorsam tripod duruyor zaten. Amacı o. It has one job ya. Şöyle silelim. Aa, ben daha önce bu kadar açtığımı hatırlamıyorum. Neyse, olan oldu. Şununla açıyorum bu arada. Sivilcelerimizi de hemen şunlarımızı yapıştıralım. Şuradan da bayağı büyük bir abi geliyor. Şöyle kapattık. Bayağı acılı büyük bir sivilce geliyor o yüzden. Ya ben bu black hani bende normal benim dudağımmış gibi duruyor. Çok doğal duruyor. Tabii birkaç kat sürünce belli oluyor da. Kaşı açınca yüzüme bir şey yapmaya gerek bile kalmıyor. Şu an güzel hissediyorum mesela. Amacı bu zaten. Yani benim için. Tamam, hadi çalışmaya inelim. Herifi işe göndermek diye bir şey vardır ya. Ondan yaptım. Ve aşağıya bizim birinci kata iniyorum şu an ders çalışmaya. Ders çalışmaya değil de işte bizim şirket işlerinin şirket işlerini yapmaya. Şurada çok paranormal bir kova duruyor. O kadar rahat olmak istedim ki Osmiş'in terliklerini giydim bu arada. Terlik değil, sandalet. Oruç falan yok tabii bu hafta. Aa! Yok ya, gene de bir şey yemiyorum. Bir kahve içmeye ineceğim işte, o kadarcık. Bir de yanıma çikolata aldım, bu kadarcık. Bir de sabah probiyotik içmiştim. İnşallah kahve vardır. Şu an koyuyorlar ya. Good morning. Bir şey diyeceğim. Şurada çalışmayı düşünüyorum. Çünkü şurada priz var. Satranç şey olarak kullanılıyor ama otururuz yani, ne var? Ben bir kahve Ben bir kahve almaya gidip geliyorum.
Ben bir kendime kahve alıp geliyorum.
Tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor.
Çok küçük geldi ya. Hep taştı. Ya bu ara varis ağrıları öyle kötü bir hale geldi ki sürekli ağrıyor. yirmi dört saat ağrıyor. Öyle diş ağrısının bacakta olanı gibi düşünün. Bugün bir yürüyüşe falan gitmem gerek artık. Son haftalarda çok oturur halde çalışmaya başladım. Hiç hayra alamet gitmiyor şu an. Osman mıydı? Ay yoruldum oradan. Hatta şöyle yapacağım. Yeter, çalışmaktan pestilim çıktı. Artık gidip biraz spor yapmak istiyorum. Ne oluyor ya? İstemek değil de zorundayım diyelim.
Evet, çok
Kaka yazdım ben de. Beckham yazdım.
Maalesef.
Raul yazdım.
Maalesef.
Roberto Carlos.
Bravo.
Şu şekil tekst belgeleri çıkarttırdım. Bugün on dokuz Mart. Şimdi eve gidip bir brownie yapacağım. Neden? Çünkü bu akşam bir iftara davetliyiz. Hiç tanımadığımız biri. Yani bizim beyin takipçisiymiş. Eşi kadın da Somaliliymiş. Daha İngilizce mi Türkçe mi konuşuyorlar onu bile bilmiyoruz. Neyse Türkçe konuşuyorlardır. Bir de bizim eve uğrasam be abi. Bir tane oyun vardı küçükken, hatırlıyor musunuz? Şarkılı yerden yüksek. Çok severdim. Uydururduk falan. Baş harfiyle yapardık ama bu efekte de rastgele bir kelime seçip ondan yapacağız. Bulamadım. <laughs> Ee, yok gelmiyor. Başka. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin. Devam. Aa, düş, düşlerinde büyürüm, büyürüm. Mavi, mavi masmavi. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Sonsuz olabilmek, sonsuz. Kesin Buray'ın bir şarkısında vardı ya. Bulamadım tam.
Karanlık, ıssız bir İzmit gecesi. Elveda deme bana, gitme kal be yanımda. Çok eski keko şarkıları buluyorum hep. Böyle ayrılık olmaz. Aa, ama kolpa versiyon. Mutluluk. Mutluluk yok, mutluluk. Mutlulukla bulamadım. Az önce çıktı. Bu da çıktı. Güneş doğarken. Ah, güneşte de yok. Sevdalar, sevdalar.
Bir güler bir ağlar.
Hayat korkutmaz beni. Na, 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 na. Evet, tarifi önüme açtım. Başlıyoruz. Şöyle bir çikolata kullanacağım. Tereyağımız eriyor. Bununla beraber eriyecek. üç tane oda sıcaklığında yumurtaya bir çay bardağı şeker. Bekledim bir saat oda sıcaklığına gelsin diye ama çok da gelmemiş gibi. Neyse, hayırlısı olsun. İyice karıştıracağız şimdi. Benim koruma yalnız. Bembeyaz olana kadar karıştırmak gerekiyormuş ama bu arkadaşın hiç öyle bir niyeti varmış gibi durmuyor şu an. Sapsarı. Tupturuncu. Benim mikserim bozuldu ya. Bak hiç dönmüyor, görüyor musun? Bu ısındı, yanacak. Biraz ara vereyim. Oluyor gibi. Olmaya başladı şu an yavaştan. Ama çok yavaş, kolum koptu. Bakın çok az kaldı.
Kağıt havlu veya bir peçeteyi ıslatıp koyduğunuzda yine yani tercih ediyorum.
Bir yandan Zeynep Yiloçelo'nun vlogunu izliyorum.
Aşırı için ıslatıyorum.
Ama siz benim gibi izlemeyin benim vloglarımı, tamam mı?
Göstermiyorum sonuçta belki aynı.
<laughs> Oturun ve sadece ona odaklanın.
Saçmalık yani. Anne yani bunların da hiç kalkasım gelmiyor falan filan. O yüzden böyle miskin miskin yatıp böyle kafasında erteleyip erteleyip overthinkleyip beynini yiyip bitiren birileri varsa şu an aramızda kalk. Kalk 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 kalk. Kalkınca devam geliyor, yemin ederim size.
Dur dur oldu. E bu hala altı açık. Çünkü o bu da kendisini şarkıcı sanıyor.
Şimdi vlog çekerken şöyle bir şey oluyor. İşte bir görüntüyü çekmeden önce düşünüyorsun ki ben bu görüntüye şu editi yaparım. Şuradaki şu komik görüntüyü kullanırım falan diye önceden düşünüp öyle başlıyorsun çekmeye. Yani belli sahneleri. Ben de bu bembeyaz olunca şey sesini koyacaktım. Bir tane viral ses var ya, biz adı geçenlerin çoğuyla rakip bile değiliz falan diye.
Adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
O iş iptal sanırım çünkü olmuyor tam. Yani bembeyaz olması gerekiyordu. Yine oldu bu arada bayağı kıvam olarak ama şu un kadar bembeyaz olması gerekiyor. Çok uğraştım ama bu kadar oldu. Kamerada iyice sarı görünüyor. Biraz daha uğraşsam mı ya? Bilmiyorum ne kadar etkiler. Şöyle çok sünmemesi gerekiyor diye biliyorum ya. Of, ama bu boz... Ah! Ah! Yok, daha ötesine gidilmiyor ya. Bu bu kadar yani. Tamam ya. Videoyu izledim. Orada da sünüyor böyle ama sadece rengi bembeyaz. O da benim yumurtamın çeşidinden diye düşünüyorum. Ve artık yeter.
Yeter diyoruz, yeter.
İlk önce kakaoyu ekliyor. İki çorba kaşığı falan kakao. Elemeye gerek var mı bilmiyorum. Nasıl olsa kabartma tozu konmuyor. Ay, çikolata çok güzel görünüyor. Şöyle güzelce karıştıralım. Şimdi çikolata. Bunun da biraz yağ oranı fazla gibime geldi ama bakalım ya, hayırlısı. Döküyorum hocam. Bu yemek tarifi videolarındaki böyle bir şey sıyırırken falan bu kaşıklarla şöyle yapıyorlar ya ve tertemiz çıkıyor, bayılıyorum. Benim borcamım küçük olacak gibi ya, ortası yok. Büyüğü şöyle normal büyük borcam, küçüğü şöyle ama bana şu lazım. Bir su bardağı da un ekliyor. Aslında biraz temkinli dökebilirdim ama zaten yağı fazla olduğu için biraz fazla koymuşum. Un yetersiz bile gelebilir diye düşündüm ama ay çok güzel oldu. Şöyle bir kıvama ulaştık. Sanırım şimdi o sesi koyabilirim.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Bakın bu kadarcık bir borcam. Yani küçük ama zaten iki kişilik, üç kişilik de bir yaşında çocuklar varmış. Yeteceğini düşünüyorum. Buradan dokuz dilim çıkar ve gayet yeter. Hadi döküyorum. Gazamız mübarek olsun.
Şöyle yayalım. İçine beyaz çikolata koyacağım. Şöyle. Bayağı yağlı bir şey oldu ya. Küçük küçük mü parçalasam, tam mı koysam? Tamam. Bence güzel dağılım oldu. Harcın yaklaşık üçte birini ayırmıştım. Onu da şimdi bunların üstüne. Güzelce yayalım bakalım. En üstte de şöyle orman meyveleri koyalım. Bunları biraz bastırmak gerekiyor sonra. Ay bu büyük mü oldu ya? Bunları kesmem mi gerekiyor? O gitti vallahi. Bir tık fazla mı oldu? Yok ya, tam kararında. Hadi bu gidiyor. Son hali böyle. Bence çok güzel görünüyor. Acaba pişince nasıl olacak? Hadi bakalım. üç yüz yirmi beş çok mu? yüz altmış derece diyordu. yüz altmışı Fahrenheit'e hemen çevirelim. üç yüz yirmi Fahrenheit oluyormuş. Ve yaklaşık yarım saat falan demişti ama bence yarım saat çok olur. Ben bunun saatini yirmi beş dakikaya kuruyorum. yirmi beş dakikaya kurduk. Tamam. İnşallah güzel olur. Şu an otuz beş dakika falan oldu. Üstü de güzel kabuk bağladı. Sanırım çıkarabilirim. Olmuş gibi ya. Bu videoyu burnumla başlattım. Oh, çok güzel görünüyor. Elimden kayacak. Tam böyle meyveler de erimiş. Ay çok güzel. Hala bir tık akışkan gibi. Brownie'nin doğası bu mudur? O sufleydi ya. Bence bekledikçe katılaşır bu. Yeter. Yani otuz beş dakika falan oldu, yeter. Evet, ben hazırlandım. Korkmayın, siyah ruj sürmedim. Bir dudak kınası falan gibi bir şey işte. Rengi bırakıyor. Son videomun altına birisi yazmıştı, abla neden alyans takmayı bıraktın diye. İşte bu yüzden. Şu an kokusu gitmiş ama çok kötü kokuyordu. Yani ölü deri mi birikmiş, ne yapmış? Sabunluyorum sabunluyorum çıkmıyor. Sıcak suda çıkmıyor. Ben de böyle bir şey aldım. Bunu da temizleyeceğim şimdi. Bakalım şu eski hali. Bu şekilde pek fark edilmez de neyse. Atıyoruz. otuz saniye içinde bekleyecekmiş şöyle. O orada beklerken bir tane kargom geldi. Onu açalım. Bizim Amine'den influence oldum. Şöyle bir maskaramsı bir şey. Çok renk vermiyormuş sanırım. Ama e, kirpikleri güzel dolgunlaştırıyor, kıvırıyor diyordu. Bir de bunu birlikte deneyelim. Böyle bir maskara. Ah, şu taraftaymış. Çok farklı.
Niye kokluyorsam. İlk önce kirpiğimin bir tarafını kıvıracağım, bir tarafını kıvırmayacağım. Yani gözümün birini kıvıracağım demek istedim. Oradan göremiyorum. Sağı kıvırıp süreceğim. Solu düz süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Şu an daha sürmedim. Ama kıvırınca bile benimki bayağı şey oldu. Şunun bu arada süresi doldu. Görünüşte bir şey değişmedi de bir suya tutayım bakalım. Buradan böyle fotoğraf çıkarıp video kapağı yapıp clickbait yapayım mı? Neden alyans takmayı bıraktım? Parlıyor. Tamam neyse. Aa, koku gitmemiş. Neyse ben bunu geniş vakitte bir daha deneyeceğim. Şimdi bu arkadaşı deneyelim. İlk önce kıvırdığımdan başlıyorum. Normal maskara ya. Diğerine geçelim. Ben bunu iade edebilirim. Beklediğim etki anladım. Belki benim kirpiklerden dolayıdır. Bari şunu da kıvırayım da eşit olsun. Kopmaz değil mi şu an bunu yaparsam? Kopmadı. Neyse ya. Çok abartı durmuyor gibi. Ya bu kalıcı yaptığım ruj biraz fazla koyu oldu. Abartı duruyor. Çıkabiliyor mu acaba? Ay çıkmıyor. Çıkıyormuş. E, kalıcı değil demek. Tamam, şu an normal rengimdeyim. Şimdi brownie'yi keseceğiz. Güzel bir kaba koyacağız. Ve sonra çıkacağız. Aşkım keşke sen gelsen bunu kesmeye ya. Ben hiç iyi değilim bu işlerde biliyorsun. Şimdi buradan dokuz adet çıkarmam gerek. Çok rahat çıkar. Tamam ya şöyle. Ben bunu bir çıkarabilir miyim? Hı, şöyle rahat çalışalım. Üf, çok iyi. Kız durun yerinizde. Beyaz çikolata erimemiş gibi içinde ama bu sefer güzel dilimledim ha. İlk defa bir şey güzel dilimledim. Tarifte bu arasındaki beyaz çikolata akıyordu tabii. Burada kaldı böyle de neyse. Kap olarak bunu kullanacağım. Hatırlıyor musunuz bunu? Önceki videodan. İşte böyle tasarruflu birisiyimdir. Asla değilim bu arada. Bunun kurdelesini daha güzel bağlamam gerekiyor. Çok iyi.
Müthiş. Ben niye iftardan önce iştahımı kapattım? Şimdi ya bu paketinden dolayı hazır sayılır, hazır sanılırsa? Arkadaşlar bu nasıl yapılıyor? Şöyle. Hediye kutusu paketleme. Çok hızlı yaptın.
Hadi gidelim.
Dur bir dakika ya. Paketlemeye çalışıyorum. Şöyle aldı önde. Ben
Ya sen ne anlatıyorsun? Kimle konuşuyorsun burada bir saattir? Oo, öyle bir de paketler maketler yapılıyor. Vay be!
yapamıyorum ki.
Şunu bana mı bıraktın?
Evet. Buraya sığmadı. Ben bir tanesini yedim. Çok şekerli tabii ki. Aşağıdan bir tane bir tane sadece bağlar mısın?
Yardım edeyim ben sana. Niye beni çağırmadın bunun için?
Şimdi sonra ne yapıyor? Çevirip tersinden şu iki yandan gelecek. Biri oradan gelsin, bırak. Diğeri de buradan gelecek. Oldu mu peki? Oldu sanki. Aa, biraz kısa oldu. Nasıl duruyor?
E hayırlısı olsun be gülüm, harika duruyor bence.
Ya bakmadım bile.
Yalnız öyle bir paketlemişsin ki ev yap...
Hazır duruyor değil mi?
Aynen ev yapımı değil de pastane işi gibi duruyor.
Artık anlatırız onu da ya.
<laughs>
Still fresh from the oven diyerek. Ya biz İngilizce mi konuşacağız? Peki.
Bilmiyorum ki, sanmıyorum ya.
Ya uf, çok garip.
Çocuğun İngilizcesi çok yokmuş çünkü.
Evet de. Ay bak yaptım. Bunu çok sallamadan götürmemiz gerek.
Gördüm ben.
Ben hazırım. Yarım saattir hazırım. Hadi çok geç kalmayalım da ayıp olur. Hatırlıyor musun? Ben geçen sene şeye iftara Zeynep'lere gittiğimizde de brownie yapmıştım. Tamamen denk geldi. İftara giderken peki brownie götürülür mü? Genelde şerbetli ya da sütlü tatlı götürürler ya.
Ya sen ne anlatıyorsun gene?
Sana bir şey soruyorum.
Ha.
İftara diyorum brownie götürülür mü sence?
Niye götürülmesin ya?
Biraz garip durmuyor mu? Yani genelde şerbetli ağır bir şeyler götürülür ya.
Ya benim de iftara bir şey götürülmez zaten de.
Ya nasıl götürülmez be adam? Restorana mı gidiyoruz? <laughs> Hadi gidelim. Gel seninle fit check yapalım.
Bitecek ne ya?
Outfit check.
Benim her zamanki montum var üstümde.
<laughs> Biri öyle yazmış. Herkes gider, her şey.
Eşyalarına çok sadık bir insanım ya.
Şöyle yapalım.
Botum benim on beş yıldır biliyor musun?
on beş yıl sence de biraz fazla değil mi? Benim yaşımın yarısından fazla.
Bence daha da fazla olabilir.
Evet, outfit check böyle.
Ne yapıyoruz şimdi böyle?
Bunu bana eşim almıştı iki sene önce doğum günümde. Hatırlıyor musun?
Bunu mu?
Evet. Hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum ya.
Böyle. Çok tatlısınız efendim.
Teşekkür ederim.
Size dememiştim, brownie'lere demiştim. Hakikaten çok tatlılar. Biraz fazla şekerli. Ne kadar trafik ya.
Put Vibrant says for more than two centuries, it has been established that impeachment is.
Bayrağa bak.
So what happens if a court orders the Justice Department to carry out some sort of order or discipline against the executive branch?
Evet, güzeli bulursam çekeceğim. Şu biraz güzelmiş. Şu normal. Şu da biraz güzelmiş. Bunlar sıradan.
That is the constitutional crisis.
Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan.
Enforce an order against its own administration.
Bu çok gizli.
Right. Under past administrations, you wouldn't think twice about that.
Aa, bu da güzelmiş.
You would think, of course they would.
Mm-hmm.
But if there's a pattern developing where judges' orders are ignored, well, now that becomes a real open question.
Bu çok düz. Bu güzel. Ama biraz belediye binasına benziyor. Bu da eh işte.
So is there any other recourse here?
Bunu beğenmedim.
Like, would it just be what deal?
Columbus İmam Hatip.
Said the judge's ruling had, quote, usurped the
Ama
Papazatip.
executive's constitutional authority.
Columbus Papazatip Lisesi.
Fraud. But advocates say these changes will make it harder for Americans to collect their earned benefits, is closing local offices across the country.
geldik. Geldik. What was the name again? This çay. Şah.
Şah.
Şah çayı. Somali'ye özelmiş. Vlog çekiyorum da bir yandan. <laughs> Telefonu unuttuğu için geri gitti. Somali kültüründe böyle bir şey varmış. Evden ayrılanı bir tabak veriliyormuş her türlü. Meyve tabağı aldık biz de.
Ne çekiyorsun kız?
Vlog çekiyorum. Somali çayını beğendin mi? Ben çok beğendim.
Aynen güzel de bizim bildiğin latte'ye benziyor ya.
Yumuşak içim. Aynen ya, tam çay latte var ya sabah içtiğim. Bu muydu lan bizim araba? Küçük bebiş vardı. Kaç aylıktı?
Beş.
Beş aylık çok tatlı bebekleri var. Yarı İngilizce, yarı Türkçe bir misafirlikti ya. Tahmin ettiğimiz gibi kalın Somalili yani Türkçeyi neredeyse bilmiyor. Yarı Türkçe, yarı İngilizce. Güzel bir misafirlikti. Yalnız brownie'min el yapımı olduğunu bilmiyorlar. Yani muhtemelen onu şey sanacaklar.
Onu söyleyecektim, unuttum.
Ya niye söylemedin ya?
Şakasını yapacaktım.
Hazır sanacaklar ya. Of ya. Hadi Heli, bir şeylerle daha vurun. Sahnenin uniqueliğine bakar mısın? Abi. Aşk kazandı arkadaşlar. Aşk. Aşk ile bir dahi.
Şimdi film değerlendirmesi mi yapacağız? Burası biraz film gibi bir final olduğu için.
Film değil öncelikle. Film gibiydi de.
Neyse hadi son son bölümde bayağı şey yaptılar.
Aa, bütün bir sezon bu bölüm içinmiş. Hiçbir şey yapmadınız dokuz bölüm boyunca neredeyse.
Günah çıkarttılar yani.
Ya böyle olmaz da neyse. Hadi göz boyadılar yani.
Sen affedemedin mi?
Neyse zaten diğer sezonda zaten çocuklarımızla, torun torbamızla falan izleriz.
Güzel bir sezon finaliydi. Film gibiydi. Çok hoştu. Latifti. Rana'ydı. <laughs>
Milçiğin dansını nasıl buldun?
Güzel.
Ben
Biraz daha uzatabilirlerdi orayı. Orada bir güzel kurgu <laughs> vardı.
evet. Baştaki groove'u çok iyiydi.
Biraz daha yapabilirlerdi.
<laughs> Enes Hoca çok beğenirdi. Big Five şakaları yapıyorum.
Ondan sonra yeni sezon nasıl olur? Yeni sezon iki üç yıl sonra olur muhtemelen. Yani şirket tekrar bir yapılanmaya gider. Ha, tamam hata yapmışız der. Özür diler. Cemal'in tazminatını öder falan. Bu içseller de yaşasın madem. Bizim şirketimiz de bunu yaşatsın derler.
Ee, üçüncü sezonu niye izleyelim ki o zaman?
Sonuçta içsellerin yaşaması için Lumon'a hala ihtiyaçları var. İçseller içselleriyle beraber, dışsallar dışsallarıyla beraber.
E, izleyecek bir şey yok.
Dışarıdaki Mark'ın da işine devam etmesi lazım içseline olan sadakatini göstermek için.
Tamam da memurluk anlatıyorsun. Biz niye memurluk izleyeceğiz?
Adam o, o kadar işini kurtardı içseli. O da o zaman içseliyle içselinin sevgilisini yaşatması lazım. Yani her gün işe gidip gelmesi lazım. Ben şimdiden bir sonraki sezonu biraz kafamda kurdum da izlerken.
Ya tamam da güzel mutlu bir hayatı anlatıyorsun.
Ya tamam orada yeni bir problem çıkarırlar. Sen kafanı yorma. Birinci bitince de aynı olmuştu. Ben üçüncü sezonun başlangıç ortamını falan kurgulamaya çalışıyorum.
Allah razı olsun.
Ama tabii bu sefer çok temel bir hikayeyi bitirdikleri için ilk sezonun sonunda bayağı bilmediğimiz şey vardı. Şu anda bilmediğimiz şey bir şu keçi muhabbetini anlamadık.
Aynen.
Hala yani keçi konusunun şeyle ne alakası vardı?
Keçiler metaforik
Bir de bu ne işe yarıyor onu da anlamadık açıkçası.
anlamamız da beklenmiyor zaten.
Ne ele geçiriyor yani?
Sadece yüksek bir görevmiş gibi yani.
İşte kamera arkalarında da bahsetmediler ondan. İşte o duygular bilmem neler falan orada dağıtıldığı için çok toparlanacak gibi değil zaten.
Aynen. Evet ya.
İşte geçen dedim ya Lost gibi biraz. <laughs> Bıraktı devam etti.
Çok dağıldı hakikaten.
Adam zaten iki üç yılda bir sezon çektiği için rahat iki yıl kafasını dinler. Sonra üçüncüyü yazmaya başlar. Buradan nasıl hikaye devam ettirebiliriz?
Neyse ya tadını çıkarmaya bakalım ne yapacaksın artık.
Ama fena bitmedi. Biraz daha uzatabilirlerdi son sahneleri belki. Ama gerçi dışarı çıkma yani bir de dışarıda buluşsaydı Marquez'le eşi.
Bayağı uzattı koştukları. Mark'la Gemma'nın
Kardeşi falan güzel bir akşam yemeği.
bir elli saniye falan buluştular ya.
<laughs> Mutlu son. Tam Türk Türk filmi mutlu sonu kafası bende. Öyle fena bitmedi. Güzeldi, güzel bölümdü ya. Benim durumum bu kadar adaylı işler o zaman. Ne oldu yavrum, dertlendin?
Ben çok duygu yüklendim ya. Ben gideyim de biraz ağlayayım.
<laughs>